Eve kadar yürümeyi düşünmüyorsun herhalde.
Evet, yürüyeceğim. Sen git eve bence, durma.
Ayvalık'ın en güzel kızını sokakta bir başına yalnız bırakır mıyım hiç?
Yolun ortasında bağırıp basıp gitmesini biliyorsun ama.
Ya Türkan gerçekten çok inatçısın ama.
Evet, yeni mi fark ettin?
Güzel kadınları sevecek benim oğlum. Yüzüne bakmayacak senin. Somer senin bu evdeki sadakan. Kapıya atmadım seni. Yat kalk oğluna dua et. Benim için oğlumun sefil hizmetçisinden başka bir şey değilsin. Gün gelecek, bu gerçekle çok acı bir halde yüzleşeceksin. Aciz çabalarınla Özer'i hayatının sonuna kadar yanında tutamayacaksın. Yüzüne bakılmayan zavallı bir kadın olarak yapayalnız öleceksin.
Sen daha ölmedin. Rüçhan Korman. Ölmedin.
Ayla bana çok acil tuzlu su hazırlar mısın? Ayaklarım çok kötü, canım çok yanıyor. Çok acil hemen.
Hemen, hemen hallederim.
Kapıyı yüzüne mi kapattı o senin?
Rüzgar çarpmıştır.
Annem. Bak sen böyle üzülünce ben yağmurda kalmış bir sokak köpeği gibi yolumu kaybediyorum, kayboluyorum. Yani benim bildiğim, nefes aldığım yerlerin kokusu kayboluyor. Ben böyle karanlık bir girdabın içine düşüyor gibi oluyorum anne. Düştükçe düşüyorum, dibe batıyorum. Bitmiyor, sonu gelmiyor. Ama ben orada tek bir ses duyuyorum. Böyle cılız bir ses. Mustafa diyorsun bana. Elimi tut diyorsun benim. Ama ben düşüşe devam ediyorum.
Oğlum, affet beni. Sana veremediklerim için, hatalarım için. Zamanında babanı sevdiğim için beni affet. Ben bilemedim böyle olacağını. <laughs>
Şimdi de seviyorsun ama anne.
Gelmiş bir de kapıya gidin diyor.
Ben getirdim seni buraya. Ben deştim yaranı. Ben kanattım onu.
Seni yarım bıraktım. Yüreğindeki boşluğu kederle doldurdum. Mahpus bile yattım benim yüzümden. O yüzden kendini suçlama oğlum. Ama ben ne yaptım? Koskoca bir hiç. Kapıya öfkeyle gelmiş bir baba gidin diyor. Biz bir kere gittik. Herkesin yeri genişledi. Ama artık yok. Bir daha gitmeyeceğiz. Dar olsun herkese hayat. Eğer gidersek sen de yarım kalacaksın.
Anne. Ben bu Özer Korman'ı babalığından azat etmediğim sürece, sen de onu yüreğinden silmediğin sürece biz hep yarım kalacağız.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.